Sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, sevgili İkiçirtikhanek ailem. Yeni videoya hoş geldiniz, sefa geldiniz, evime şeref verdiniz. Gördüğünüz üzere patlıcan, haylan kabağı, tüylacır ve Antep biberiyle kırmızı şıkık gibi kızarmış. Bunlarla size gerçek Antep dolması nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. En dip detaylara kadar anlatacağım size inşallah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sevgili dostlar, biz Antep dolmasını kendimiz yapar yerik. Hanımlarımız, kadınlarımız yaparlar. Ellerine sağlık. Fakat çevremizde olan, Antepli olmayan insanlar sürekli derler ki ya acı bir dolma yapsaz da yesek. Biz bu dolmayı yapıyık ama aynı lezzeti bulamayık, aynı lezzeti yapamayık diye. Onun için ben de size hani bu aşçıların söylediği gibi tiklerini vereceğim bunların. Özel, geleneksel annelerimizin, nenelerimizin yaptığı şekilde onu anlatacağım ayrıntısıyla size. Dediğim gibi hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hep videonun sonunda söyleydim. Acı bu sefer de başında söyleyeyim. Hem 30 bine yaklaştı takipçimiz. Sizin katkılarınızla. Bunu 30 bin yapak, 50 bin yapak. Acı abone olun. Videomuzu beğenin, yorum yapın. Yorumlarınızın hepsine tek tek cevap veriyorum. Sevgili dostlar, Antep dolmasının iki çeşidi var. Biri zeytinyağlı, biri etli deriz biz. Etimiz yağlı olmalı. Eğer etli yapacaksak etimiz yağlı olmalı. Hatta böyle kuyruk seviyesinde yağlı olmalı ki lezzetli olsun. Eskiden Antep'te sadece kuyrukla da etli dolma yaparlardı. Onun da et oranını böyle çok siyahlı yapmayın. Lezzet olmaz, tadı olmaz. Dana etiyle zaten dolmanın bizce lezzet olmaz. Biz Antepliler olarak söyleyelim. Siyah etle de dolma olmaz. Dolma yağlı olmalı. Patlıcanımız var. Yazdan kurutulmuş. Ondan sonra biberimiz var. Tüylacır dedik biz buna. Tüylacır ve kabak. Evet sevgili dostlar. Bunları dolmayla beraber pişmeyeceği, yani pirinçle beraber pişmeyeceği için ayrı önden bir haşlama yapacağız. Sert olanları yani kabak, patlıcan ve tüylacırı 15 dakika kadar sıcak suya atın. 15 dakika kadar üstüne basarak şöyle haşlayın. Biber için de 10 dakika ama bunları kontrollü yapın. Çok haşlarsanız lime lime olur. Kendi bütünlüğünü korumaz. Ondan sonra yapacağımız işlem şu. 2 bardak zeytinyağı. Biz Antep halis zeytinyağı kullanıyoruz. Böyle raihası yüksek, asidi de biraz yüksek. Ondan kullanıyoruz. Siz de kendi zeytinyağlarınızı tercih edip seçersiniz. Hangisini koyarsanız koyun. Normal sıvı yağından da yapılır mı? Yapılır ama bu lezzeti bulamazsınız. Hani deyseniz ya Antep dolması yapıyoruz ama biz aynı lezzeti bulamayız. İşte bu tikler önemli. Kurulukların haşlanması, zeytinyağı, soğan oranı, sarımsak oranı, salçalar önemli faktör. Güneşin lezzetlendirdiği salçalar. Efendim şimdi içini de tarif edeyim ben size.
Pirincimizi suyla yıkadık. 2 su, 3 su. Su böyle berraklaşana kadar yıkayalım, kenara alalım. 2 su bardağı kadar, gene onu siz kendiniz ayarlayın. 1,5 da olabilir, 2 su bardağı da olabilir. Tencereye koyun sevgili dostlar. Hafif yağ ısınmaya başladığı zaman ince ince doğranmış 3 ya da 4 adet soğanı. 3 ya da 4 diyorum çünkü soğanın büyüklüğüne göre onu siz ayarlayacaksınız. O soğanları ince ince doğruyoruz ve ısınmış olan yağımızın içine atıyoruz. Bir miktar karıştırıp ne yapıyoruz? Soğanların beyazlaşmasını sağlıyoruz. Yani o soğan çiğsi kokusunu atıyor. Hafif kendi bıraktığı suyu atıyor. Ama asla karamelize etmiyoruz. Bunu unutmayın. Asla. Ondan sonra sarımsaklarımızı ince ince doğradık zaten. Hazır ettiysek sarımsaklarımızı da atıyoruz. Bir miktar da onlarla kavurduktan sonra salçalarımızı ilave ediyoruz. Bizim güneşte pişmiş böyle gene biber salçamız var. Efendim 2 kaşık kadar biber salçası, 2 kaşık kadar domates salçası. Ben ilaveten bir kaşık da o güneşte pişmişten koydum. Siz renk eğer böyle bizim Antep dolması gibi renk istiyorsanız bu salçaları da önemli tiktir. Bu salçaları da mutlaka bizim söylediğimiz ölçüde yapmanız lazım. Karabiber ilave ediyoruz. Salçaları kavurduktan sonra tuzunu ilave ediyoruz ve biz kendi evimizde yaptığımızı söylüyorum şu anda. Normalde dolmanın ekşisi sonradan koyulur. Biz bir parçada limon tuzu koyuyoruz kavurmanın son aşamasında. Şimdi gelelim gene önemli tiklerden birine. Burası çok önemli. Yarım su bardağı kadar bu işlemleri yaptıktan sonra yarım su bardağı kadar su koyuyoruz. Pirinç neredeyse %25, %20 tekrar tencerenin içinde pişmiş olacak. Limon tuzumuzu koyduk. En son suyumuzu da koyduk. Bir parça daha kavurduk, karıştırdık beraber. Böyle 5-7 dakika arası da suyla beraber kendini haşladık. Ondan sonra ağzını kapatıp pirincimizi, yani şu gördüğünüz dolma içini sevgili dostlar soğumaya bırakıyoruz. Şimdi bir takım yerlerde görüyorum, bu ben bundan muzdaripim dedim ya, Antep dolması ya biz yapayım lezzetli olmuyor. Evet, olmaz. Çünkü bunun içine nane koyanlar var. Biz koymuyoruz. Bunun içerisine efendim fesleğen tarzı şeyler koyan var. Biz koymuyoruz. Burası daha önemli. Bunun içerisine sevgili dostlar nar ekşisi koyuyorlar. Koyulmaz. Antep dolmasının gelenekselinde anamızdan, nenemizden, dedemizden gördüğümüz gelenekselinde nar ekşisi yok. Ne olabilir? Onu da söyleyeyim size. Ne olabilir? Koruk ekşisi olur. Koruk ekşisi dediğimizde bu koruk suyu da olabilir. Ama güneşte koruk suyu çıkarılır, güneşte çektirilir, koruk ekşisi olur. Sumak ekşisi de olabilir. Ama nar ekşisi dolmayı koyduğumuzda dolmanızın böyle şıkık gibi kıpkırmızı olmaz içi. Ne olur?
Hafif siyahlaşır. Nar ekşisi zaten şirmenlik verdiği için, yani tatlılık verdiği için koyulmaz. İsteyen koyabilir mi? Elbette. Zevkler, renkler tartışılmaz. Herkesin zevki birinci mevki baba. Şimdi abi gel gelelim en önemli kısımlardan birine. Dolmayı bunun içine dizdiğinizi farz edin. Tenceremize dizdik dolmayı. Dolmanın mutlaka kıpırdamaması için, yani dolma kaynarken alttan bir hareket verecek su kaynadığı yerde, üstüne ağırlık koymazsanız dolmanızın pirinçleri dışarı çıkar sevgili dostlar, dağılır. Onun için ne yapmak lazım? Onun için efendim dolma taşımız var. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili dostlar dolma taşımız var. Büyük tencereye büyük dolma taşı, küçük tencereye küçük dolma taşı. Şimdi bununla ilgili bir anekdot anlatmam lazım size. Bu gördüğünüz gibi bizim yörede dolmanın üstüne koyulan ağırlıktır. Eskiden dolma taşı olmayanlar çakmak taş dizerlerdi. Bu yoksa bir metal tabak ya da böyle ısıya dayanıklı başka bir tabak koyup üstüne bir ağırlık koyabilirsiniz. Bununla ilgili güzel bir anı var. Bir Antepli hemşerimizin anlattığı. Antep'e geliyor. Avradı diyor ki herif değil, dolma taşımız yok. Kırıldı. Bizim uşak oğlan düşürdü diye kırdı. Acı diye bir dolma taş alak diye. Almanya götürücüler. Sevgili dostlar alıyorlar dolma taşını. Gayet masumane koyuyorlar valize. Çıkıyorlar yola. Geliyorlar Kapıkule'ye. Kapıkule'ye geldiklerinde tabii geçerken gümrükten arama tarama açıyorlar. Tabii X-ray'den falan geçti. Şimdi şöyle bir taş görüyorlar. Alman gümrüğünde oluyor, bu Türk gümrüğünde olmuyor. Diyorlar ki tarihi eser kaçakçılığı var, alarma geçiyorlar. Bir hayal oluyor, bir huyal oluyor. Açıyorlar, diyorlar ki sen yurt dışına tarihi eser kaçırıyorsun. Adam diyor ki <laughs> yavrum değil. Biz bunu değil, dolmanın üstüne koyarak ağırlık filan alıyorlar adamı kenara. Taşı da alıyorlar kenara. Sorguluyorlar. Sağa sola haber gidiyor, bilmem ne oluyor. Ondan sonra bu taraf gümrüğünden, Türk gümrüğünden bir tane birini çağırıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle sizin vatandaşınız yurt dışına sizin tarihi eserinizi kaçırıyor. Adam geliyor dolma taşını gördüğü gibi diyor ki <laughs> anladı işte, diyor ki bu dolmanın üstüne koyulur dağılmaması için bilmem ne. Bu benim ilk anlatıldığında bana çok güldüğüm bir şeydi. Dolma taşı tarihi eser değildir arkadaşlar. Bu bir dolma taşıdır ve tarihi eser değildir. Bu da kayıtlara geçsin. Benim için komikti, güzeldi. Siz de paylaşayım istedim. Hem şimdi dolmayı doldururken onların da tikleri var. Hemen şuradan başlayalım. Şuradan bir tane balcandan başlayalım. İrili ufaklı balcanlarımız var. Elimizi kullanmamızda bir beis yok. Elimiz temiz. Şöyle bir alt üst edek çünkü yağ altına hafif inmiştir. Patlıcanımızı aldık. Şuradan da bir parça şey aldık. Pirinç. Yani bizim hazırladığımız katkıdan. Biraz daha koyduk. İleriye itmeden, şöyle bastırmadan. Çok bastırırsanız içine su almaz. Su almadığı için de pişmez. Şöyle kenardan şuraları sıktık. Bu tamamdır.
Bunu böyle yaparsanız içi dağılmaz. Yani içine su çeker. İçi çok dolu olursa dolmanız patlar. Hemen bir tane daha doldurak. Çok bastırmayacaksınız. Çok iç koymayacaksınız. Şu kadar koydum. Hafif ilerlettin içeriye. Ağzını kapattın. Hepsi bu. Bunları tekrar edelim. Bir ufak, irili ufaklı çünkü şeyler çok az bir tane şeyi koyduk. Çok bastırmadık. Hemen ağzını şöyle kapattık ve şuraya diziyoruz. Şimdi biz ne yapıyoruz? Önemli bir şey söylüyorum. Bu da ayrı bir tiktir. Sertten yumuşağa doğru gideceğiz. Kabak biraz daha sert bir sebze. Haşlanmış olmasına rağmen burada da pişmesi gerekir. Haylan kabağı ve tüylü acını aynen ilk söylediğimiz patlıcanda, yani patlıcanda şöyle dolduruyoruz. Hiç bastırmıyoruz. Bakın alt tarafa bastırmıyoruz. Ağzında böyle kapatıyoruz. Bir tane daha göstereyim kabaktan. Açıyoruz. Çok zor bir şey değil. Kaşık da kullanabilirsiniz. Biz el alışkanlığı olduğu için hemen şöyle şuradan itiyoruz bir parça. Tabi büyüklüğe göre bunun içini biraz artırır, biraz azaltabilirsiniz. Çok bastırmadım gördüğünüz gibi. Dışında pirinç tanesi bırakmadım ve diziyoruz. Sertten yumuşağa doğru. En alta, yani ateşe en yakın olan yeri serti. Şimdi de tüylü acır. Küçük küçük çok güzel bir ağız olur bu. Allah'ını seveyim yani. Ondan sonra dışında pirinç tanesi kalmamasına özen gösterin. Bununla ilgili de bir şey anlatacağım ben size. Hem doldurayım hem anlatayım. Sevgili kameranım şöyle bana yaklaşırsa Allah'ını sevdiğim. Şimdi bir gün bir eve <laughs> anlatayım da gülek. İsim vermeyek ama. Bir gün bir eve şeye gittik, misafirliğe gittik gece akşam oturmasına. Yemek de var dediler. Gedek dedik. Şuradan bir de biber doldurak bu havada. Gedek dedik he. Gittik. Oturduk, yemek geldi. Yemekte de dolma var. Önden dövme çorbası vermişler. Nohutlu. Gemik suyuna falan yapmışlar böyle. Tamam mı? Dövme çorbasını içtik ağız tadıyla. Dolma geldi ama şeyle bir kazan kalabalık, çok kalabalık. Allah gani gani rahmet eylesin. Öldü kendi. Adını vermeyin buradan da ayıp olmasın. Şimdi dolmayı tencereden alayım. Nasıl diyeyim ben size, nasıl göstereyim? Ha, şundan göstereyim ya. Bir tane büyük balcanla. Dolmayı tencereden alayım. Pişmiş dolma gibi düşünün bunu. Dolmayı az evvel ben size bahsettim ya. Dışında pirinç tanesi kalmasın diye. Antep'te derler ki ya abla yorum ya bunu yapan avrat demiş derler. Pirinç taş çıkmamalı dışarı. Çok önemli. Çok önemli bu. Neyse dolmayı tencereden alayım. Şeyle eliyle, şeyle göstereyim. Şeyle eliyle üstündeki pirinçleri alayım. Eliyle pirinçleri alıyor. 15-20 tane pirinç tanesi. Ondan sonra şeyle değil. O pirinç tanelerini yiy. Ondan sonra bir tane daha alayım. Gene eliyle sıyırıyor. O pirinç tanelerini yiy. Neyse sofraya oturduk. <laughs> Getirdiler sofrayı. Ben dolma yi değiller. Ben dolmayı sevmem diyeyim.
Israr ediyorlar babalı boynuma hele bir tane iyi falan. Ben dolmayı hayatımda yemedim, sevmem diyeyim. Anam bana bakıyor, ben anama. <laughs> Anam istenen gibi gözüyle ayrı gözünü şeyle. Ben avrat elini yaladı yaladı. O da ben nasıl yiyeyim o dolmayı? Millet yedi, ben yemedim. Ondan sonra avrat ölene kadar. Dedi ki oğlum sen dolmayı niye sevmeyin dedi. Dedim neyse ben bir yerde bir huylandıydım, bir daha yemedim filan <laughs> dedim. Her şeyle demedim ki. Bu da güzel bir anımızı anlatmış olduk size. Biz bunları düzek tencereye yavaş yavaş, ondan sonra beraber oluruz. Evet abi sevgili dostlar, dolmamızı dizdik, çok güzel. Şimdi dolmamızın suyunu vereceğiz. Dolmanın patlıcanında, biberinde, kabağında tuz yok. Onlar tuzla haşlanmadığı için onun hakkını bir kaşık tuz ben şuraya şey atıyorum. Bak az daha atayım. Ben tuzlu severim. Bu tuzu attıktan sonra sevgili dostlar şu sıcak suyumuzu şu yağımızdan da şu ekşimizden de faydalanalım diye bunun içine döktüm. Zaten tuz burada eridi kendi kendine. Şimdi sevgili dostlarım, dolma taşı var ya, şu tarihi eser var ya, Allah'ını seveyim çarkıfelek gibi. Bunu yıkadım güzelce. Dolma taşımızı, tarihi eserimizi şöyle çok bastırmadan, kendi ağırlığı zaten yeter sevgili dostlar. Ondan sonra da içine su attığımız, tuz attığımız, ne kadar koyacağınızı söyleyeyim mi? Dolma taşımızın üstünü aşacak kadar. Evet, bu yeter. Tuzunu da attık. Şimdi ne yapacak sevgili dostlar biliyor musunuz? Bunu ateşe koyacağız. Bir tık kaynadığını gördük mü? Ondan sonra altını kısacağız pilav tekniğiyle. Ve pişeceğine yakın bir parça daha ekşi, yani limon tuzu ilave edeceğiz. Haydi ocağa gidelim. Dolmamız kaynamaya başladı. Az evvel de bahsettim. Dolma pişeceğine yakın dedik. Şunun yarısı kadar, bak gördüğünüz şu var ya, tatlı kaşığının yarısı kadar, yaklaş kameramanım. Şuradan şöyle her tarafına bırakalım. Bu niye koyduk bunu da onu söyleyeyim mi size? Şu biberin, balcanın, kabağın içine sinsin diye koyduk. Altını hemen kıstım. Pilav pişirir gibi yavaş yavaş dolmamız aşağı yukarı 45-50 dakika kadar pişmesi lazım. Gene bir arada bir tanesini çıkarır kontrol ederseniz, acı ortası hafif dik kalırsa iyi olur. Yani ben, rahmetli babam dik severdi. Dolma dik olmalı hem derdi. Çok ölgün olursa da o Antep dolması dediğimiz tarzdaki, ama ağzım sulandı ya. Yutkunayım da. Antep dolması gibi dediğimiz tadı bulamazsınız. Çok hafif bir dik olmalı. Yani hani var ya şu risotto yapıyorlar. Risotto'nun içi değiller. Bir tık dik, dik kalmalı. Ya da makarna yaparken al dente olsun değiller ya. Hafif böyle hafif al dente olmalı. Şu pişsin, 45 dakika kadar müsaade isteyecek biz sizden. Sevgili dostlar, biraz meşakkatli, biraz zor ama çok lezzetli bir yemek yaptık.
Antep dolması yaptık. Dışarılı sevgili dostlarımız sürekli söyleylerdi. Ya biz yapamayız, biz olmayız, işte yaptık aynı lezzeti bulmayı. Evet, aynı lezzeti bu videoyu izledikten sonra yapabileceksiniz. Bizim dolmamız pişti. Sevgili dostlar, şimdi yapacağımız şu var. Öncelikle daha sıcak. Şu elim yanmadan ben şu dolma taşını şuradan alayım. Yok hem çok sıcak. Üf. Dur. Şu dolma taşımızı ele kaldırırken gel hele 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 gel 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 kameraman gel. Oo bak bak bak. Vay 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 vay. Tarihi eserimizi şuraya alalım. Evet. Şimdi yine önemli bir şey. Dolma piştikten sonra çok suyunda bekletmeyeceksiniz. Buradan hemen bunun suyunu süzeceğim. Yağlı, acılı, gicili suyunu süzdük. Oo. Tamam. Şimdi sevgili dostlar, suyunu süzdük ama bu suyu sakın ha atmayın. Bak şu su var ya, sakın atmayın. Dolmayı tabağa ezerseniz, dolmayı tabağa ezdikten sonra 1-2 kaşık bu sudan gezdirirseniz, yeme ritüelleri de var. Masada yiyken beraber olacaksın. Dolmamız pişti. Suyunu süzdük. Bir güzel dinlendirdik kendini. Şuradan bir tane şey alak. Efendime söyleyeyim, iki tane biber alak. Efendime söyleyeyim. Oo, göreyim mi şunu? Aman yarabbim tövbe. Balcan alak. Hele hele mal şey gibi olmuş aynı. Mami'nin havlası gibi olmuş. Bak bak. Bir tane tüylacır alak. Bir tane de kabak alak şuradan. Aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. Çok güzel. Şu dolmamızı yitek şeyle şuraya. Sevgili dostlar, bunu dürüm yapıp yiyebilirsiniz. Dürüm yapıp yiyebilirsiniz. Ev ekmeğine, açık ekmeğe, tırnaklı ekmeğe, küp bana dürüm yapabilip yiyebilirsiniz. Ondan sonra böyle sade, şunun gibi şöyle. Aman Allah tövbe. Süper süper. Böyle de yiyebilirsiniz. Şunu da şöyle agobun gazı gibi derler ya. Cup cup yutulan. Aman Allah tövbe, bak bak. Çok güzel. Şimdi size bir yeme şekli daha göstereyim. Şeyle şunu 3'e 4'e böldük mü? Evet. Tamam mı? A şeyle böldük. A şeyle böldük. Efendim. Ondan sonra şu dolmanın yağlı suyundan var ya.
Aa şeyle. Of. Bak bak bak, zeytinyağı boşa gitmesin. Of. Evet. Şimdi bir de böyle deneyek. Eşki su. Suyun eşkisi. Acısı. Biber. Aman Allah tövbe. Dürüm ettiniz değil mi? Bunun içindeki su yok mu? Onu da koydun dürümü o suyun içine batır. Dürümün ağzını. Şimdi açık ekmek yoktu. Aman Allah tövbe. Aha ben öldüm. Şimdi bizim Antep'in bir atasözüyle kapatacak bunu. Bu videoyu bitirelim. Şu kabak çok güzel olmuş ya. Kabak ekşiyi de çekmiş. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Antep ağzı bir deyimle bu videomuzu bitirek. Dolmayı yut, dilini tut demişler. Biz de dolmamızı yutak, dilimizi de tutak. Aman yarabbi tövbe. Aman Allah tövbe, ha ben öldüm. Olmaz böyle bir güzellik. Allah Allah. Çok güzel.